Tanınmayalım da hukuku hiçe sayalım. E, hukuksuz e, yapılan pek çok şey daha karşı şey bulmasın, mahkumiyet bulmasın da rahat rahat bunun içinde çalalım çırpalım birbirimizi aldatalım değildir yani tanınmamanın e, olması gereken nokta.
Ya çok ciddi, yani bir şey söyleyeyim sana, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey var. Bu devleti böyle çok seven, işte K K T C forever diyen, ne bileyim bütün hayatı milliyetçilik üzerinden, bütün böyle şey üzerinden kuranların bu işlerin içinde olduğunu görüyoruz. Yani bunu ne yapacağız? Yani hep hep sağ cenah yapıyor bu yani hepsi o işte bütün hırsızlar açık.
E, be, en büyük ihanet, ben sana söyleyeyim yani haindirler, haindir. Haindir yani. Ben daha evvel bunu mecliste söyledim. Sen bilmem tanık olduysaydın. Bazı konular vardır ki bu konuları sen savunuyorsan zaten bana milliyetçi olduğunu söyleme. Söyleme yani. Sen bu ülkenin bu şekilde olmasına izin veriyorsan ve bu ülkenin pek çok e, kurumunun soyulmasına da izin veriyorsan sen zaten ihanet eden bu ülkeye senin hain ilan edilmen lazım. Öyle bana Türkiye ile ilişkiler bağlamından veya Türkiye ile anavatan, e, yavru vatan muhabbeti üstünden e, Türkiye'nin korumasında kendi milliyetçilik e, milliyetçilik kalkanı oluşturuyorsan zaten ve arkadan da bu ülkeye durmadan çalıp çırpıp da bu ülkenin kötü duruma gelmesine sebep oluyorsan zaten bu ülkeye en büyük ihaneti sen yapan, en büyük zararı da sen verin.
E öyle bunlar
Onun için bana çıkıp da milliyetçiyim ben deme. Zaten çok üzgündür gerçek, gerçek vatanseverler bugünlerde. Onu da söyleyeyim size. Bu halleri gördükçe zaten insanlar kahrolmak istiyor.
E öyle, doğruya doğru şimdi yani bu milliyetçilik bayrak, kocaman bir bayrak var dağda biliyorsun, örtemiyor bu yolsuzların üstüne artık yani ben değil yani.
Örtemez zaten çünkü artık gelmiş olduğumuz noktada denetimsizliğin ve özellikle de bu denetimsizliğin kalıcı olmasını sağlayanların e, şu anda zaten bu işlerin içerisinde olduğunu da görüyoruz.